Kadınlar hep ben güzel miyim sorusunu sorarlar ve bunun cevabını sık sık duymak isterler. Peki neden? Kadınlar genel olarak güzel bulunmayı onaylanmak, ilgi davranışı olarak anlıyorlar ve algılıyorlar. O nedenle de hangi yaşta ve hangi durumda olursa olsunlar birileri tarafından, özellikle güzel bulunmasının önemli olduğu kişiler tarafından ilgiyle ve gerçekten de severek güzel, sen çok güzelsin denmesinden çok mutlu oluyorlar. Çünkü dediğim gibi bu bir onaylanma davranışı, kabul edilme davranışı. Aynı zamanda da kadınlar değişen evreler ve durumlarda ben de bir şeyler değişiyor mu? Acaba hala beni güzel ve iyi bulan kişiler bu fikirdeler mi? Bu fikir devam ediyor mu? Gibi bir karmaşanın içine düşebiliyorlar ve böyle olduğu zaman da elbette ki arada bir bunu duymak istiyorlar. Kadınların ben güzel miyim diye sorduğunda aslında tek sorduğu soru güzel olup olmadığı değil. Bununla ilgili böyle bir içsel yetersizlikle bu soruyu çoğu zaman sormuyorlar. Onların genellikle duymak istedikleri şey evet güzelsin değil, çok ama çok güzelsin oluyor. Peki bu bir kadının psikolojisinde neleri değiştiriyor? Ne işe yarıyor çok güzel olduğunu duymak? Çünkü çevrelerindeki kişiler tarafından onaylanmak ve kabul edilmekle birlikte aynı zamanda da zorlandıkları hayatta, hayatın onların üzerindeki dönüştürdüğü, değiştirdiği şeylere rağmen, alınan yaralara ve izlere rağmen hala beğeniliyor olmak, hala, hala derken o sürecin içerisinde onu birilerinin fark ediyor olmasından besleniyorlar. Bu çok önemli. Çünkü kadınlar tabii ki yaratılış olarak da görülmeyi çok seviyorlar ve erkekler de görmeyi daha çok seviyorlar. Dolayısıyla kadınlar o görülme dediğimiz şey, o evrensel ihtiyacımız görülme, o görülme evrensel ihtiyacıyla beni gördün mü sorusu mealen ben güzel miyim oluyor ve bütün kadınlar çok güzeller.